Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev ve futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki kral iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesap ilerliyoruz. Çekilişlerimiz arkadaşlar, çekilişimiz de otuz Temmuz tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır arkadaşlar. Canlı bir şekilde katılmak için ise dediklerimizi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atıp ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi beş Mobile Perşembe günü, yani bu hafta Perşembe günü gelecek olan bilgilerden bahsedeceğim ve güncellemeden bahsedeceğim. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Dün de arkadaşlar Mbappe çıkartma taktiğini yayınlamış bulunduk arkadaşlar. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Ondan önceki günlerde zaten bilgilerimiz yayınlamıştık. Şimdi günlük bir video, iki video olmak üzere ilerliyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla sizleri bilgisiz bırakmamaya çalışıyoruz. Ee, Konami'nin arkadaşlar bildiğiniz üzere ortak anlaşmasını yapmış olduğu takımları görüyorsunuz arkadaşlar. Roma'yı, Napoli'yi, ondan sonra diğer e, kart tasarımlarını da görüyorsunuz. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Konami'nin herhalde ortak konuşmaları sona eriyor ve yeni logolarla beraber karşımıza çıkıyor eFootball iki bin yirmi beş Mobil'de arkadaşlar. Artık eFootball iki bin yirmi beş Mobil'de de çok çok az bir süreç kaldı arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi beş Mobil'de de arkadaşlar e, Konami'nin ortak konuşmasını yapmış olduğu yeni isimler, Konami'nin ortak konuşmasını gerçekleştirmiş olmadığı, ortak konuşmasının bitmiş olduğu yeni isimler de haliyle olacak arkadaşlar. Mesela Napoli'de olduğu gibi, Roma'da olduğu gibi vesaire arkadaşlar. Bu böyle arkadaşlar ufak ufak değişiklikler de olacak. Bakalım Konami şirketinin yeni ortaklıkları neler olacak ve bu ortaklıklarda arkadaşlar illaki bizleri sevindiren haberler de olacak gibime geliyor. Ee, izleyip göreceğiz diyorum. Sizlerin de arkadaşlar ortaklık anlaşması güncellemesindeki arkadaşlar en büyük e, istekleriniz nelerdir? Yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtin, oyuncular vesaire. Şimdi Barcelona takımıyla büyük ihtimal ortaklıklar devam eder. Bayern Münih takımıyla devam eder. Ondan sonra arkadaşlar tabii ki de e, Manchester United takımıyla da devam eder ama şu anlık Roma ve Napoli takımında değişiklikler olacağı gözüküyor.
E, Milan takımıyla da devam ediyor şu anlık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videomuzun başında gördüğünüz like'ını atlayanlar için, anlamayanlar için tekrardan dile getiriyorum. Yeni dev futbol parası çekilişimizde bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır arkadaşlar. Bu arada çok sıcak arkadaşlar, bunu da belirteyim. Şimdi e, FIFA'da arkadaşlar tabii ki de en büyük rakibimiz FIFA şu anlık arkadaşlar. Çünkü o da bayağı bir ortak konuşmaları topluyor arkadaşlar. Bu bakımdan bizlere büyük rakip de, yani böyle rakipler arkadaşlar tabii piyasaya arkadaşlar bir sirkülasyonu sokar ve daha iyisini yapma gereksinimini duyarız. Yani bir yandan iyi bir yandan kötü arkadaşlar. Keşke mesela bir rekabet olmasa da sadece nasıl söyleyeyim bir anlaşma olsa arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim, Ronaldo Nazario mesela oyunda yok, her iki oyunda da olmuş olsaydı vesaire, böyle düşünüyorum ben. Ama tabii ki de rekabet de her sektör için iyidir. Şimdi Konami'nin arkadaşlar yani yayınlamış olduğu yeni animasyonları, yeni görselleri yayınlıyorum ben de sizlere bu arada arkadaşlar. Sizler de hem görselle hem de arkadaşlar bilgili bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz ama ana lig mevzusuna tekrardan değinmek istiyorum. Güncellemeyle beraber yeni değişiklikler olacağını tabii ki de her haliyle biliyoruz ama bunu da ben sizlere tekrardan dile getirmek istiyorum. Konami'nin yeni C E O'su arkadaşlar bildiğiniz üzere değişikliklerde göstertebiliyor Konami şirketinin arkadaşlar, futbol şirketinin daha doğrusu. Onun da zaten görsellerini e, görüyorsunuz eFootball iki bin yirmi üçten beri arkadaşlar Konami'nin yapmak istediği bir şey var arkadaşlar. Oyunu globalde olsun, kendi serverlerinde olsun daha çok ileriye taşımak ve hem mobil ve hem konsol tarzında arkadaşlar birleştirmek ve daha büyük dediğim gibi serverler açmak. Yani bu konuda da birazcık kendini iyileşti diyebiliriz. Mesela mobilde arkadaşlar üç ve üç atmak, ondan sonra rakiple beraber üç ve üç atmak, mesela konsolda olmayıp da veyahut da konsolda olup mobilde olmayıp ve mobilde de tekrardan gerçekleştirme gibi segmentleri getirdi. Bu arada bedavadan arkadaşlar bildiğiniz üzere bir e, güncelleme ile beraber, daha doğrusu güncellemeden önce bir kampanya gelmiş. E, Euro iki bin yirmi dört kampanyası. Euro iki bin yirmi dört kampanyasıyla bedava bir şekilde iki bin futbol parası kazanabiliriz. Kişi başına arkadaşlar ve ayrıca Cristiano Ronaldo gibi bedava bir şekilde epik oyuncularda kazanabiliriz. Zidane gibi, Cristiano Ronaldo gibi. Bu hafta gelecek gelmiş olan Mbappe, Donnarumma gibi top açılımlarımızın da taktiklerini gerçekleştirdik. Lütfen o videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bedava bir şekilde görüyorsunuz futbol paramızı arkadaşlar. Nasıl alabileceğimizi zaten şimdi tekrardan göstereceğim. Şimdi sizler de bunu kaçırtmayın arkadaşlar. <clears throat> Nasıl alabileceğimizi. Ha şunu da belirteyim arkadaşlar.
Konami'nin arkadaşlar bildiğiniz üzere e, diğer ülkelere vermiş olduğu hediyeler vesaire var. Ben de arkadaşlar Japonya V P N ile bu hediyeleri sizlere nasıl alabileceğimizi tekrardan dile getirerek göstereceğim ve görsel ve bilgilendirmeli bir şekilde. Lütfen videolarımızı sizler de atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın bu konu hakkında. Şimdi Lionel Messi'nin arkadaşlar ortak konuşması büyük ihtimalle devam edecek. eFootball iki bin yirmi beş mobilde de yirmi altıda da büyük ihtimalle devam eder gibi geliyor. Aynı şekilde arkadaşlar Ronaldo'nun, Neymar'ın bu üç oyuncunun devam edeceğini düşünüyorum. Hele ki Ronaldo'nun haliyle devam eder ki zaten Ronaldo teknik direktör olur mu bilmiyorum. Yani jübilesini yaptıktan sonra futbolda hala devam eder mi bilmiyorum ama e, şu anlık bile mesela Euro iki bin yirmi dörtte bile Portekiz kendi milli takımını bile gayet güzel bir şekilde taşıdığını görüyoruz mesela kaç yaşına gelmesine rağmen. Yani bu noktada da arkadaşlar nasıl söyleyeyim, <laughs> Dünya Kupası'nda da zaten iddialı isimlerden birisiydim. Şimdi şunu da söyleyeyim arkadaşlar, Konami'nin ortak konuşmalarının devam edeceği El Nasır gibi bu takımlarla da ortak konuşmasını neden yaptı? Cristiano Ronaldo sırf o takıma gittiği için yaptı. Bunu da dile getireyim. E diyeceklerimiz de aşağı yukarı bu şekildeydi arkadaşlar. Son bir özet geçtiğimizde e, bedava bir şekilde iki bin futbol parasını zaten gol kampanyalarıyla beraber kazanıyoruz. Ayrıca arkadaşlar güncellemeyle bir şekilde güzel bir kampanyanın da bizlere gelmesini bekliyoruz. Ama büyük ihtimalle güncellemeyle vesaire arkadaşlar bakalım bekleyip göreceğiz diyorum. E, zaman neyi getirecek? Perşembe günü arkadaşlar dört gözle bekleyeceğiz. Diyeceklerim buraya kadar da arkadaşlar, inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Anlamadığınız, atladığınız vesaire noktalar varsa arkadaşlar yorumlar kısmında belirtin. Elimden geldiği kadarıyla sizlere cevap vermeye çalışacağım. Gözümden kaçırdıklarım olursa şimdiden özür dilerim. Instagram hesabımız P E S Samet Aydoğan'dır. Takip etmeyi lütfen unutmayın. TikTok hesabımız ise arkadaşlar Samet Aydoğan Y T'dir. O TikTok hesabımızda da bin takipçi ulaştığımızda canlı yayınlarımız başlayacaktır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.